Merhaba doğa severler. Şimdi size her zaman bagajınızda bulunması gereken bir ekipmandan bahsedeceğim. Viking Garage'dan temin ettiğim benzin deposu. Evet, bu benzin deposunun gagasını almazsanız olmaz. Bu gagayı her zaman böyle bir poşette, reklam almayalım, saklamanız gerekiyor. Benzin koymak çok kolay. Açıyorsunuz. Zaten buna uyumlu bir gaganız varsa, nasıldı lan bu? <laughs> Böyle yapıyorsun. Buradan kilidini kilitliyorsun. İşte size ayaklı benzinci. Hadi depomuzu dolduralım. Benzin kapağı nasıl açılır biliyor musunuz? Yani bunu açıyorsunuz, şunu çeviriyorsunuz. Bu kadar zor değil benzincilerin yaptığı işler. Bazen böyle çok sıcak havalarda falan gaz yapar. Böyle püf diye atar, korkmayın. Bu da yapıyor. İlkinde böyle bir de şöpürdü. Dedim ne oluyor anasını satayım. Buradaki kilidini böyle birazcık ittirip açıyorsunuz. Ondan sonra ayda bismillah, biraz ağır. Bence küçüğünü de alabilirsiniz. Ama bunun gibi bir canavar varsa anca. Evet, doğada böylece yolda kalmıyorsunuz. Her şey bu teneke bidon sayesinde. Ama öyle deyip geçmeyin çünkü içinde benzinin aşındırmaması için özel bir kaplama var. Öyle her bidonu alırsanız elinize alırsınız. O yüzden e, uygun ekipman satan yerlerden almayı tercih edin lütfen. Aa, bunun boyları var, boyları. Bir sürü boyu var.
yirmi litre içindeki ne kadar?
yirmi litre bu ya. yirmi litre çok ağır.
Niye? Senin araban iki buçuk veya altı çünkü.
E, evet, ne yazık ki.
Mesela Jimny'cilere on litre satıyoruz.
Yapacak bir şey yok. Herkesin kendi boyu kadar işte yani benzin deposu alması lazım. Ya mesela Lada'nız varsa beş litrelik alabilirsiniz yani. Ya da gaz taşıyın. <laughs> Oh, hafifledi. Şimdi bir Jimny gibi oldu işte yani. Hafif. Koyma işlemi bu kadar basit. Bunu nereden mi alacaksınız? Öyle saçma sapan sitelere gitmeyin. Viking Garage Store nokta com'da var. Aşağıda linki de var. Alın oradan. Güvenli kargo ile kapınıza kadar gelsin. Ertuğ abim var. Hemen o gün kargoluyor, merak etmeyin. Yoksa uyuyamıyor. Pazar günü bile dükkana gitmişliği var sırf bu için. Görüşürüz.